Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Saat şu an üçü beş geçiyor. Çalışma saatim de altı saat kırk beş dakika kadar. Hemen yaptıklarımdan bahsedeceğim. Öncelikle bu, bu denemenin bugün bir tane denemesini çözdüm. Soruları çok güzel bu arada. Yani net alın. Eğer almak gibi bir düşünceniz yoksa da şu hocanın kanalından çözümlerine, sorulara falan bakabilirsiniz. İnanılmaz güzel. Ya böyle çok çok temel bilgi soruyor aslında. Görmeniz lazım falan. Yani çok güzel. İnanılmaz hoşuma gitti bu. Bunu çözdüm. Sonra şu ilk on soru kampından da birkaç deneme atayım dedim. Bir baktım ki ilk on sorumu, <laughs> ilk on sorum o kadar eksik ki çözemedim soruları. O yüzden bu Anıl Hoca'nın ilk on soru kampına başladım. Güzel gidiyor. Zaten bu P D F'leri var bunların. Bunun ilk denemesini çözdüm. Yani ilk on soruna yine bir deneme çözmüş oldum. Artı olarak da izledim soruları. Yani yine bir deneme atmış oldum. Sonrasında Milli Edebiyat'a başladım. Şükür kavuşturana gerçekten. Ya böyle ben mesela edebiyat ya da tarih çalışırken hani sınavda çıkmayacak ama böyle genel kültür tadında olan böyle geriye dönüş bilgilere bayılıyorum. Mesela e, Sessiz Gemi, işte Yahya Kemal'in yazdığı Sessiz Gemi şiirinin hikayesini öğrendim bugün. Ve inanılmaz oturdu içime. Yani bir tık Yahya Kemal'le birlikte bir tık şey yaptım. Üzüldüm. Ve zaten Sessiz Gemi benim bir dönem en çok dinlediğim şarkıydı. Bunun hikayesini öğrenmek benim çok hoşuma gitti. Bir de şey, mesela Halide Edip adı, adı varın. <laughs> Konuşamıyorum. Mesela Halide Edip'in bu Ateşten Gömleği'nin adı Ateşten Gömlek değilmiş. Bu Yakup Kadri'den duymuş bu adı. Çok beğenmiş. Ondan sonra kendi romanına koymuş bu adı. Ondan sonra Yakup Kadri de güzel bir centilmen olduğu için ya da bilmiyorum o dönem aralarında ne konuşma geçti. Ondan sonra kendi romanının adını Ateşten Gömlek yerine Yaban koymuş. Halide Edip de zaten Ateşten Gömlek koymuş. Yani çok seviyorum ya. İnanılmaz hoşuma gidiyor. Mesela bunları anlatırken bile ayrı bir böyle şevkle doluyorum. Neyse işte e, bitirdim. Ya tam bitirdim sayılmaz işte beş hece, beş hececilerdeyim. Hmm, işte tam zaten oturmadı. Bunun oturması bir iki üç günümü alır. Sonra biraz türev çalıştım. Türevden bu türev süreklilik ilişkisini çözdüm buradan. Birkaç sayfaydı zaten. Bir de videolardan türevin geometrik yorumuna kadar geldim. E, türevin fiziksel yorumu bir tık oturmadı. Onu niye iki kere tekrar ediyorum? Bir tık oturmadı o kısım. O yüzden yarın Eyüp Hoca'nın bir, bir saatlik böyle türevin fiziksel yorumuyla alakalı çözdüğü bir test var. Onu çözeceğim. İyice otursun diye. Çünkü genel anlamda zorlandığım bir konu o kısım. Geçen sene de hiç üstünde durmamıştım zaten. Bu sene duracağım üstünde o yüzden. Neyse. E, günüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. İyi geceler. Bay bay.